Merhaba herkese. Bugün sizlerle birlikte İmparator Tarot kartının diğer büyük ve küçük arkanalarla nasıl birleştirileceğini, hangi kombinasyonların hangi anlamları ortaya çıkardığını inceleyeceğiz. Birlikte farklı kart kombinasyonlarını ele alıp, yorumlamalarını ve olası senaryolarını keşfedeceğiz. Umarım bu video, İmparator kartını daha iyi anlamanıza ve tarot okumalarınızda daha etkili kullanmanıza yardımcı olur. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün İmparator kartının diğer büyük arcana kartlarıyla nasıl etkileşimde olduğunu inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak, İmparator ve soytarını ele alalım. Soytarı, saf enerji, yeni başlangıçlar ve bilinmeyene atılan bir adımdır. İmparator ise yapı, otorite ve kontrolü temsil eder. Bu iki kart bir araya geldiğinde, oldukça ilginç bir dinamik ortaya çıkar. Soytarının ozgur ruhu, İmparatorun katı yapısıyla karşılaşır. Bu, yeni bir projeye başlamak için cesaret ve özgüven gerektiği anlamına gelebilir, ancak aynı zamanda bu projenin başarılı olması için disiplin ve planlamaya da ihtiyaç duyulacağını gösterir. Soytarı, İmparatorun sağlam temellerini kullanarak yeni bir yolculuğa çıkabilir, ancak İmparator da soytarının getirdiği taze bakış açısından faydalanabilir. Bu kombinasyon, kontrol ve özgürlük arasında hassas bir denge kurmayı gerektirir. İmparatorun sert kuralları, soytarının yaratıcılığını bozabilir. Ancak soytarının spontaneliği, imparatorun katılığını yumuşatabilir. Bu iki kartın birlikte ortaya çıkması, yeni bir başlangıç için mükemmel bir fırsat sunar, ancak bu fırsatı değerlendirmek için dikkatli bir planlama ve denge gereklidir. Şimdi de Hierophant ve İmparator'a bakalım. İki güçlü otorite figürü. Hierophant gelenek, inanç ve kuralları temsil ederken, İmparator dünyasal gücü ve kontrolü temsil eder. Bu kombinasyon, güçlü bir yapı ve otoriteyi gösterir. İki kart birlikte, geleneksel yolları izleyerek başarıya ulaşmayı, kurallara uymayı ve otorite figürlerine saygı duymayı vurgular. Ancak, bu kombinasyon aynı zamanda katılık ve esneklik eksikliği anlamına da gelebilir. İmparatorun otoriter yapısı, Hierophant'ın geleneksel kurallarına sıkıca bağlı kalmasına neden olabilir ve bu da yeni fikirlerin ve yenilikçi yaklaşımların engellenmesine yol açabilir. Bu nedenle, bu iki kartın birlikte ortaya çıkması, otorite ve geleneğin önemini hatırlatırken, aynı zamanda esneklik ve uyum sağlama ihtiyacını da vurgulamaktadır. Asıklar ve İmparator. Bu kombinasyon, önemli kararlar ve ilişkilerle ilgilidir.
İmparator, kararlılık ve kontrolü temsil ederken, asıklar seçim, denge ve ilişkileri temsil eder. Bu iki kart birlikte, önemli bir ilişki veya karar verme sürecinde olduğunuzu gösterir. İmparator, bu kararın sorumluluğunu üstlenmeniz ve kararlı bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini vurgular. Asıklar ise, bu kararın duygusal yönünü ve ilişkileriniz üzerindeki etkisini göz önünde bulundurmanız gerektiğini hatırlatır. Bu kombinasyon, hem mantığı hem de duyguları dengelemeyi gerektirir. Kalbinizin sesini dinlemek kadar, mantıklı ve sağlam bir karar vermek de önemlidir. Bu, özellikle uzun vadeli ilişkiler veya önemli yaşam kararları söz konusu olduğunda oldukça önemli bir kombinasyondur. Dünya kartı ve İmparator. Bu oldukça güçlü bir kombinasyon. Dünya, başarı, bolluk ve tamamlanmayı temsil eder. İmparator ise, gücü, kontrolü ve sağlam temeli temsil eder. Bu iki kart birlikte, büyük bir başarıya ulaştığınızı ve bu başarıyı sağlam bir temele oturttuğunuzu gösterir. Uzun süredir çalıştığınız bir projenin meyvelerini topluyorsunuz ve bu başarıyı hak ediyorsunuz. Bu kombinasyon, güven, istikrar ve maddi refahı simgeler. Ancak, bu başarıyı korumak için sürekli çaba göstermeniz gerektiğini de unutmamak önemlidir. İmparatorun sağlam temeli, dünya kartının getirdiği bolluk ve başarıyı korumanıza yardımcı olacaktır. Son olarak, Sihirbaz ve İmparatoru ele alalım. İki güçlü kartın birleşimi. Sihirbaz, yaratıcılık, potansiyel ve yeni başlangıçları temsil ederken, İmparator güç, kontrol ve otoriteyi temsil eder. Bu kombinasyon, büyük bir potansiyele sahip olduğunuzu ve bu potansiyeli kontrol altında tutarak başarıya ulaşabileceğinizi gösterir. Yaratıcılığınızı ve yeteneklerinizi kullanarak hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Ancak aynı zamanda disiplinli ve planlı olmanız da önemlidir. İmparator, sihirbazın yaratıcı enerjisini yönlendirerek, hedeflerinize ulaşmanız için gerekli olan yapı ve disiplini sağlar. Bu güçlü kombinasyon, büyük başarılar elde etmek için gereken yaratıcılık, güç ve kontrolün mükemmel bir birleşimidir. Umarım bu açıklamalar faydalı olmuştur. Merhaba tarot severler. Bugün İmparator kartının diğer tarot kartlarıyla nasıl etkileşimde olduğunu, birlikte nasıl anlamlar oluşturduğunu inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak, İmparator kartını Hermes ile birleştirelim. İmparator, otoriteyi, gücü, kontrolü temsil ederken, Hermes içsel bilgeliği, yalnızlığı ve ruhsal arayışı simgeler. Bu iki kart bir arada oldukça ilginç bir kombinasyon oluşturur.
İmparatorun dışa donuk gücü, Hermes'in içe donuk bilgeliğiyle birleşince, dengeli ve bilge bir liderlik ortaya çıkar. Bu, otoritesini bilgelikle kullanan, kararlarında içsel sesini dinleyen ve uzun vadeli hedeflere odaklanan bir kişiyi işaret edebilir. Ancak, olumsuz bir açıdan bakıldığında, bu kombinasyon aşırı kontrolcü ve inatçı bir kişiliği de gösterebilir. Hermes'in yalnızlığı İmparatorun otoritesini daha da katılaştırabilir. Bu kombinasyonun yorumu, kartların çevresindeki diğer kartlara ve sorulan soruya bağlı olarak değişkenlik gösterecektir. Önemli olan, her iki kartın enerjisini ayrı ayrı ve birlikte değerlendirmektir. Şimdi de İmparator kartını asılmış adam ve yargı kartlarıyla birlikte ele alalım. Asılmış adam, fedakarlığı, teslimiyeti ve yeni bir bakış açısı kazanmayı temsil eder. Yargı ise yeniden doğuşu, hesaplaşmayı ve ilahi adaleti simgeler. İmparator bu iki kartla birlikte oldukça karmaşık bir anlam kazanır. İmparatorun gücü, asılmış adamın fedakarlığıyla karşılaştığında, otoritesini sorgulanması, belki de bazı şeylerden vazgeçmesi gerektiğini anlamasını sağlayabilir. Yargı kartının eklenmesiyle birlikte, bu süreç bir hesaplaşmaya, geçmiş hataların kabulüne ve yeni bir başlangıca dönüşebilir. İmparator, geçmişindeki hataların sonuçlarıyla yüzleşerek, daha bilge ve adil bir lider haline gelebilir. Ancak, bu kombinasyon aynı zamanda otoritenin kötüye kullanılması ve bunun sonuçlarıyla yüzleşme ihtiyacını da gösterebilir. Gelelim Seytan ve Güneş kartlarına. Seytan, kötü alışkanlıkları, bağımlılıkları ve karanlık güçleri temsil ederken, Güneş ise iyimserlik ve zaferi simgeler. İmparatorun bu iki kartla olan etkileşimi, gücünün karanlık tarafını veya aydınlık tarafını vurgulayabilir. Seytan kartıyla birlikte, İmparatorun gücü, kontrolü ve otoritesi kötüye kullanılabilir, baskıcı ve acımasız bir yönetim tarzını ortaya çıkarabilir. Ancak Güneş kartıyla birlikte, İmparatorun gücü, yaratıcılık, başarı ve zafer için kullanılabilir. Bu, liderlik yeteneklerini olumlu bir şekilde kullanarak büyük başarılar elde eden bir kişiyi gösterir. Bu iki zıt kartın imparatorla olan etkileşimini anlamak, sorunun özüne inmek ve olası sonuçları değerlendirmek açısından oldukça önemlidir. Dişi kartlarla olan kombinasyonlar da oldukça ilginçtir. İmparatorun kraliçe, imparatoriçe veya diğer dişi figürlerle olan etkileşimi, ilişkilerde, işbirliklerinde ve duygusal yaşamda nasıl bir rol oynadığını gösterir. Örneğin, İmparatoriçe ile birlikte, güçlü bir kadın figürüyle olan ilişkiyi, destegi ve işbirliğini vurgular. Kraliçe ile birlikte ise, daha dengeli ve diplomatik bir yaklaşımı temsil eder. Ancak, dişi kartlarla olan kombinasyonlar, İmparatorun otoriter yapısının dişi enerjiyle nasıl etkileşimde olduğunu anlamak için dikkatlice incelenmelidir. Her dişi kartın enerjisi farklı olduğu için, her kombinasyonun ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekir. Son olarak, İmparator kartının minor arkana kartlarıyla olan etkileşimine bakalım. Minor arkana kartları, günlük yaşamın detaylarını, küçük olayları ve süreçleri temsil eder. İmparatorun minor arkana kartlarıyla olan kombinasyonu, otoritesinin günlük hayatta nasıl yansıdığını, karar alma süreçlerini ve uyguladığı stratejileri gösterir. Örneğin, para kılıçları ile birlikte, otoritesini maddi çıkarlar için kullanabileceğini, kupa asaları ile birlikte ise liderlik yeteneklerini yaratıcı projelerde kullanabileceğini gösterir. Minor arkana kartlarının çeşitliliği göz önüne alındığında, bu kombinasyonların yorumu oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir. Her bir minor arkana kartının imparatorla olan etkileşimini ayrı ayrı ele almak, daha net bir yorum yapmamızı sağlar. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. İmparator kartının diğer kartlarla olan etkileşimini daha detaylı incelemek için kendi yorumlarınızı ve deneyimlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin.